1 Haziran itibariyle yeni normal hayatımıza başladık. Peki bu yeni normalleştirme erken miydi, biraz daha beklemeli miydik? Vatandaşla bu sorunun cevabını aradık.
Ben bu hastalığın zaten varlığına inanmıyorum.
Neden inanmıyor?
İşte inanmıyorum. Niye? Güncel medyadan takip ettiğimiz kadarıyla zaten 5G denen bir olay var. Bunun testiyle alakalı bazı şeyler söylüyorlar ama beynimizi bulandırdılar. Biz yine de varsa mantığıyla bu şekilde dolaşıyoruz artık. Yani ekonomiyi çökerttiler, insanlığı çökerttiler, maneviyat gitti, her şey gitti.
Peki efendim, hayatını kaybeden 4000'den fazla vatandaşımız var. Onlar hangi hastalıktan dolayı hayatını kaybettiler?
Vallahi şöyle söyleyeyim, yine aldığımız duyumlara göre ben sağlıkçıyım, hastanede çalışıyorum. Normal ölümlere bile Covid yazıp gönderiyorlar. Öyle söyleyeyim.
Peki efendim, diğer ülkelerdeki ölümler onlarda mı? Onlara da mı inanmıyorsunuz yoksa?
Vallahi ölümlere inanıyoruz, o ayrı mesele.
Yok, virüsü kastediyorum.
Ölümler, ya virüs işte dediğim gibi hem varlığı hem yokluğu. Ama nasıl kandırıyorlar, nasıl yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum yani.
Peki bunu neden yapıyorlar sizce?
Ne yapıyorlar? Zengin insan ırkı diyeyim. Zengin insan ırkı yaratmak için çoğu insanları ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Benim kendi fikrim bu.
Maskeler biraz şey oldu. Mecburiyetten pek işlevini yerine getirmiyor gibi. Genelde burunlar dışarıda. Öyle değil mi? <laughs> Şurada baktığımızda görürüz. Alışacağız herhalde. Ama bence yeni normalden ziyade eski normale dönüş olacak gibi gösteriyor.
Peki otobüslerde, dolmuşlarda artık seyahat yasakları kalktı. %50'den fazla bir binim de artık kabul ediliyor. Çok hızlı olduğunu düşünüyor musunuz? Bunun biraz daha sindire sindire yapılmalı mıydı yoksa artık vakti gelmişti diyor musunuz?
Aslında bu farklı noktalardan bakmak lazım. Olaya salt hastalık noktasından bakarsak koronavirüsünün kalktığı yok. Tedavisi bulunmadı, aşısı bulunmadı. Bu süreç devam ediyor. Aslında hiçbir şey değişmedi. Sadece bir siyasi karar olarak bir değişiklik var. Ama tabii hayatta sadece hastalıktan ibaret değil. Sadece hastalığı referans alacaksak evet çok erken. Ama hayatın kendisi bunu dinlemiyor ister istemez. Ekonomik boyutu var, psikolojik boyutu var, sosyal boyutu var. Bir taraftan evet çok erkenken bir taraftan da zaten istesek de durdurulmayacak bir duruma doğru da geliyordu aslında. Yani bir tane cevabı yok.
Normalleşmeyi ABD, Beyaz Saray, Trump 9 Yahudi'den talimatıyla Çin'in yükselişi yavaşladıysa normalleşir. Yoksa devam eder.
Anlamadım efendim. Biraz daha açar mısınız?
Açayım şefim. Virüs denen bir şey var mı ki? Yok.
Yok mu?
Yok. Bu bir ekonomi savaşı. Nasıl Dumlupınar, Çanakkale, Doğu Bayazıt, Osmanlı'nın savaşlarının adı varsa bu savaşın adına da dünyayı etkilemek için 9 Yahudinin emriyle, zengin Yahudinin, ABD Başkanı koltuğa oturan Beyaz Saray'a Trump taşeron bunu başlattı, devam ediyor.
Siz virüse inanmıyorsunuz yani.
Var mı ki, gördünüz mü siz? Ben görmedim. Ölen var deniyor. Hiçbir mahalleden, hiçbir kanalda ölenin ailesi sizinle röportaj yaptı mı veya kanallarla?
Yaptı efendim, yaptı.
Hiç görmedim ben. Ben görmedim, duymadım. Sadece insanları eve hapsettiler, hem de Müslümanların 3 ayında. Saddam'ı bayramda astılar. Filistin lideri Yasser Arafat'a silahı koydular, ya kendini vurursun ya imzalarsın. Kudüs'ten sürdüler.
Bu yüzden mi maske takmıyorsunuz?
Takıyorum, maskem var, şimdi yemek yiyordum.
Yeni normalleşme süreci sizce hızlı mı geldi, zamanı mıydı?
Hızlı geldi maalesef. Pek iyi bir karar verilmedi.
Biraz daha beklenmeli miydi diyorsunuz?
Tabii acele ettiler. Sıkıntı yaşayacağımızı büyük ihtimal veriyorum.
Ne olur bundan sonra sizin gözlemlerinize göre nasıl ilerler hastalık?
Hastalık Eylül gibi tekrar yayılma süreci hızlanabilir. Maalesef insanlar sıkıntılı. Stres, geçim sıkıntısı hepsi üst üste maalesef.
Diyorsunuz.
Çok hızlı geldi efendim. Hiç zamanı değildi, yeri de değildi. Biraz daha süre tanınabilirdi. Hiç ne mesafe görüyoruz, ne maske görüyoruz çoğu yerde.
Neleri daha fazla bekletebilirdik efendim? Alınan kararların hangisi size göre çok erken?
Çocukların böyle bırakılması, yaşlıların bırakılması, ne bileyim bilmiyorum ya, çok karışık kafam.
Toplu taşıma kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Nasıl efendim toplu taşımada durumlar?
Şimdi şu anda otobüste indim, gayet güzeldi. Mesafe vardı. Ben Dikmen'de oturuyorum. Gayet iyiydi ama şu Keçiören tarafı falan çok kötü yani. Çünkü bazı insanlar çok duyarsız.
Ne konularda duyarsızlar?
Yani
Neler gözünüze çarpıyor sizin?
ya gözüme çarptığım için ne sosyal mesafeler oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Yani hiçbir şey olmamış gibi. Sanki o kadar kişiyi kaybetmedik gibi.
Vallahi hükümetimiz ne diyorsa şimdi bize bir şey demek düşmez ama hani bana sorarsanız bence çok erken oldu. İspanyol gribinde olduğu gibi ikinci, üçüncü dalgalı dünyayı mahvetti. Her an bir ikinci dalga olabilir. Bir de şu an komşu ülkelerimiz olsun, Rusya olsun özellikle, İran olsun. Hani şurada bir 20 gün sonra, bir ay sonra turizm açılacağı zaman oradan gelen turistlerin ne malum korona olup da bulaşmayacağı ya da hani insanların çok şey olduğu, taşıyıcı olduğu. O yüzden erken yani. Ama ekonomik durumdan ötürü bu yapıldı diye düşünüyorum ben.
Hangi adımlar çok erkendi? Hangi adımları biraz daha bekletebilirdik sizce?
Kafelerde, ne bileyim böyle AVM'lerde, bunlar bence erken oldu. Bunlara hiç gerek yoktu bence ya. Hani bir şekilde işletmelere biraz daha destek sağlanabilirdi. Özellikle küçük esnafa. Büyük esnaf zaten durumu yerinde. Ha, o sadece kardan zarar ediyor diye düşünüyorum.
Siz iktidarın ekonomik olarak hem vatandaşa hem esnafa yeterli desteği verdiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben olaya şöyle bakıyorum. Hani devleti eleştirmek kolay ama şöyle bakmak lazım. Türkiye güçlü bir ülke ama bir Almanya, bir Fransa, bir Amerika kadar güçlü değil. Emperyalist devletler, hani güçlü devletlere sıkıntı yok ama Türkiye'nin edi belli, budu belli, gücü belli. Hani yapabileceği bunlar. Hani bir şekilde böyle olacaktı yani. Hani yeterli destek, şimdi bu göreceli bir kavram. Kimi evet der, kimi hayır der, kimi yapmadı der. Hani ya bence olabildiği kadar oldu şimdi.
Sizce?
Hani şimdi ne diyeyim yani? Ben bir şey demem bir şey değiştirmeyecek.
Biraz daha beklenmesi gerekiyor muydu sizce?
Bence tam zamanı. Herhangi bir otobüslerde, dolmuşlar otobüslerde bence vakti geldiydi.
Nasıl otobüslerde, dolmuşlarda derken?
Ya şimdi ayakta duruyoruz, otobüsler almıyor. Sabahleyin işe giderken sıkıntı oluyor, problem oluyor. İşe geç kalıyoruz, arkadaşlar patronla sıkıntı yaşıyoruz. Bence iyi oldu. Zamanındaydı.
Peki ya virüs tekrardan yayılımı artarsa ne olacak?
Onu Sağlık Bakanlığı inşallah tedbirini alacak.
İşte bu alınan tedbirler şu an için biraz daha beklenmeli miydi? O yüzden bunu soruyorum açıkçası.
Bence yerinde ve zamanındaydı.
Normalleşme sürecinde şimdi bunu bilim adamlarına göre normal bu ki bunu karar vermişlerdir yani. Eğer biz ilime bilime inanıyorsak onların dediğini yapmak zorundayız.
Biraz daha beklememiz gerekiyor muydu sizce?
Beklemeden ziyade mesela bakıyorum ben böyle maske takmayanlar var, çene altına alıyorlar. Toplum biraz bilinçlenmesi lazım. Yani kendi sağlığını, toplumun sağlığını bilmesi lazım bence. Ya şimdi kahvelere bakıyorum böyle, kafelere bakıyorum ben şöyle. Birbirlerine girmiş oturup sohbet ediyorlar yani. Ve sert sohbet böyle. Toplum bilinçlenmesi lazım. Mesela aha bak mesela bir arkadaş gidiyor bak. Gördün mü? <laughs>